Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl bedava kız saçı alınır onu göstereceğim. İlk önce bu oyunun grubuna katılın. Ben katılmayacağım çünkü kız saçına ihtiyacım yok. Buraları hızlandıracağım. Okların yönünde gizli yer var, oradan gideceğiz, var çakkallar. 2 saat parkuru geçmeye çalışıyorum.
I love you.
Ve buradaki gifti alın ve beleş saç kazanın. Bir saçımız daha var. Böyle devam ederse yaminle Parunzel'e dönüşeceğim. Buradan gideriz. Hayır, bir insan evladı bir dükkanın arkasına neden Rapunzel'in saçını koyar ki anlamadım. Bu saçını da aldığımıza göre bir zahmet kanalıma abone olup atarsın lütfen, 2 saniyeni almaz. Bugünlük bu kadardı.